Yapıyorsun Can?
Ne oldu? Olayı çözebilirim aslında. Tam olarak ne? Anlamadım şey.
Olay yok.
Çözemezsin.
Neydi olay?
Bizi izliyordun değil mi Fake'ten?
Evet evet takip ediyorum.
Nasıl yani?
<laughs>
Ya, yani şey ben izliyorum böyle dikkatimi çeken yayınları gizlice izliyorum.
Eyvallah.
Evet.
Geçen beni yayında istememiştiniz.
Biraz yükseldik.
Onu da hatırladınız mı?
Yükseldik, seni görünce yumuşadım hemen direkt.
Geçen beni yayınınızda istememiştiniz.
Aynen ben.
Onu da hatırladınız mı?
Veri de hiç istemiyor zaten.
Ciddi misiniz ya?
Sen çok yaşlısın diyor bana.
Evet, bana dedi ki Tülay sen çık, seni beğenmedim. Çık dedim bana.
Bak o ben değilimdir ya. Bir yanlışınız var.
Yok, gayet de sendin.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi. Değil mi Sema, sen var mıydın?
Arkadaşlar Asabi'ye söyler misiniz? İsteği açsın Asabi.
Ben yoktum canım.
İsteği açsın Asabi isteği. Aman koyayım. Sema nerede yaşıyorsun bu arada?
Ee, İstanbul'dayım ben.
Ya peki Tülay'dan daha güzel olma sırrın nedir?
Yok canım Tülay da sen de benden daha güzelsin.
Adam bana taktı ya.
Hı.
<laughs> Ben zaten güzellik yarışmasında değilim burada.
Yok ben kendi görüşümü söyledim zaten. Öyle bir şey demedim.
Tabii canım, herkesin gözüne fark, yani insanlar farklı gelir.
Yani senden güzel şimdi Sema yani doğruyu söylemek gerekirse.
Yok canım saçmalama ya.
Olabilir canım, ben öyle bir iddiam yok zaten.
Tülay daha güzel.
Sema'dan daha güzelim demiyorum.
Tülay daha güzel.
Bunun bilincinde ol yani ona göre davran anladın mı?
Hayır canım. Kız ben ne öyle bir iddiaya girmiyorum. Ben güzellik yarışması değilim.
Şey yap mesela yani Sema'dan daha az konuş mesela. Anladın mı? Sema daha çok konuşabilir sen daha az. Sema da gülüyor bu arada arkadaşı şey olurken.
Yok yok ya. Öyle şeyler sevmeyiz ya. Biz dostuz Tülay'la. Benden de daha güzel
Ha, nereden dostsunuz kanka? TikTok ortak arkadaşlığınız dışında ne dostunuz var?
Yok, normal paylaşımlarımız da oluyor yani.
Var, aynen.
Onun dışında da konuşuyoruz, dertleşiyoruz.
Ya. Beyler ben e, P K atmıyorum biliyorsunuz genelde. Bilmiyorum kardeşim böyle değişik bir adamım yani. P K'yı bilmiyorum.
Oldu o zaman.
Siz yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Ne?
Yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Gidiyor gidiyor adam gidiyor. P K yapmıyormuş.
Ya P K yapmıyorum derken şeye basmıyorum. Yukarıda böyle puan muan oluyor ya. Götünüz kalkıyor sonra puan olunca.
<laughs> Saçmalama ya.
Aynen aynen.
Kimin kalkıyor?
Para aynen. Almıyor yani.
Niye böyle yapıyorsun ya? Bari ikisine göre konuşsan.
Yaş kaçtı bu arada canım? Sema senin yaş kaçtı?
kırk. Ne yapacaksın abi? Farz edelim yirmi beş yaşında olsam ne yapacaksın ya?
Tülay senin yaş kaç?
kırk bir.
Ne bu kardeşim böyle yaşlı yaşlı insanlar?
E biz böyle. İhtiyar heyeti burası.
Asabi güvenliksiniz. Tam sen bekle dur dur. Tolga abiyle seni tanıştırayım da ben. Onlar daha iyi anlaştı ya. Kendi yaş grubu kardeşim. Bir şey yok ya.
Niye, sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört ya.
E, cam kafama vurdu, yere attım düştü.
Dişim yok, dişim yok.
Bir de benim dişim yok. Dişler yok ya. Bira içsem nasıl yani bir şey olmaz değil mi? Yani dişim yok, bira içebilir miyim?
Biri alabilir miyim de, biri alabilir miyim?
Tamam bir tane. Ha bira, bira alabilir miyim? Dişim yok.
Ha, alabilirmişim. Tamam. E, bir tane kırmızı tuborg alayım o zaman.
Ama param yok. yirmi T L eksik de.
Alabilirmişim.
yirmi T L eksik de. <laughs> Desene yirmi T L eksik.
Diyeceğim olur. Dayı ne kadardı? yirmi lira eksik bir şey olur mu? E kanka geç, ben, hayır yok her gün veriyorum. Tam her gün veriyorum ben sana. Vermiyorum. E ne oldu yirmi yani der ki ben Adanalıyım kardeş yirmi lira lafım olur deyip de tamam diyeceksin ya. Ne olacak baba? Ya yirmi lira eksik ne olacak sanki ben? Olmaz mı? Ya ne olacak baba ya?
beş tane bir liram vardı. beş tane bir liram vardı.
beş tane bir lira var olur mu? Oo, ah, Allah.
Kardeşim ne yapıyorsun Mıncır?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun abi. Siz nasılsınız?
Sıkıntı yok değil mi?
Abi teşekkür ederim.
Yok, teşekkür ederim abi.
Gerçekte daha güzelmiş.
Devam ediyor aynı hayat.
Beni bugün biri görmüş. Diyor ki gerçekte daha güzelsin diyor bugün.
Ya kimle konuşuyorsun Maide?
Sana diyorum Can.
Neyi gerçekte daha güzel?
Beni görmüş bugün elli altılarda da gerçekte daha güzelsin, şaşırdım diyor.
Ya yalan söylüyor ya. Mıncır. Senin bu video içeriklerinde niye kardeşim demagoji var?
Demagoji derken abi.
Yani arkaya duygusal müzik ekleyip bir şeyler paylaşmak.
Ya müzik öyle ekliyorum ben ya. Rastgele.
Rastgele değil kardeşim, hep duygusal ekliyorsun.
Ya gerçek hayatım öyle olduğu için öyle ekliyorum.
Ya gerçek hayatında ne yani? Duygusallık ne Mıncır?
Ya gerçek hayatım benim bu. İş hayatımı yansıtıyorum ben. Yaptığım işi video olarak yapıyorum.
Kaç saat çalışıyorsun kardeşim günde?
Ne yapıyorsun?
Efendim abi?
Kaç saat çalışıyorsun günde?
Günlük. Şimdi ikide çıkacağım gece.
Evet.
Ee, sabah altı gibi geliyorum işte, beş altı.
Ben görüyorum kardeşim, hep yayındasın, buradasın yani.
Yani sabah akşamüstü altı, gece on bir benim yayın saatlerim.
Abi bu çocuğu bir araştırabilir miyiz Tolga abi?
Araştırın abi, araştırın.
Eyvallah.
Antalya'da oturuyorum.
Ne iş yapıyorsun Mıncır?
Yani
Geri dönüşüm işi yapıyorum ablacığım ben.
Hmm.
bak bak Mıncır, bak Mıncır, bak aşkına söylüyorum.
Gösterebilirim yani babamın ilaçları falan burada. Evet buyur, buyur.
Antalya'yı ben çok iyi biliyorum. Antalya neresi oturuyorsun?
Bağırsak tarafı abi. Beklerim, gel çayımı içersin.
Bak.
Bir yolun düşerse.
Hayda.
Şaka bir tarafa diyorum bak gelirim yanına.
Gel yem, bak gel vallahi gel. Bekliyorum.
Bir gün boyunca, bir gün boyunca senin yanında dururum.
Gel diyorum gel.
Seni izlerim, takip ederim.
Ba- gel abi gel. Gel başımın üstünde yerim var, gel beklerim. Gel buyur gel. Yalanlık bir durum yok abi gel.
Bak, bak.
Arkadaşlar ekran çift tıklayalım, destek olalım.
Mıncır, Mıncır.
Hadi.
Bak şöyle bir olay var.
Boş boş bak.
Bak bu adam gelirse gerçekten bir gün yanında durur.
Evet.
Yani denetim.
Ya gelsin abi, işe çıkalım, gelsin yanımda dursun, ne var yani? Ayıp bir şey değil ki.
Tolga abi yarın işin var mı?
Gelsin. Gelsin abi, görsün, ailemi de görsün, tanışsın da olur.
Tolga abi yarın işin var mı?
Yarın işim yok.
Ben bileti keseceğim. Ben kesiyorum abi. Sıkıntı yok. Ben kesiyorum.
Gel abi gel, ne olacak?
Yarın işin var mı Tolga abi?
Yok.
Gel abi beklerim.
Yok yarın işim yok. Antalya'ya gideceğim. Geleceğim yanına Mıncır.
Gel abi gel, ne olacak? Gel abi gel. Vallahi gel.
Sevdiğim bir abisin gel.
Abi kesiyorum Antalya
Eyvah.
Hani Samsun'a geliyordun, ne oldu?
biletini. Bir dakika, daha önemli işimiz var şu an. Bir dakika.
Ha.
Şu anda
Yani
Daha önemli
Samsun'dan.
e, beklerim gelsin.
işimiz var, dur.
İstediğin yazın fark etmez.
Antalya, Adana otobüs kesiyorum abi.
Gel. Kes abi kes gelsin.
Tamam tamam otur kes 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 kanka kes.
Gel abi gel. Gel seviyorum ben seni sevdiğim bir Asabi abi.
Dur abi, dur abi.
Ama ben Fransız kaldım konuya.
Dur dur. Abi altı yüz T L diyor.
Yuh. altı yüz mü?
Merhaba, hoş geldin Sena.
Merhabalar. Ne haber Sena Hanım?
Hoş geldin.
Çok tatlısınız bu arada.
Sena ne oldu, niye güldün?
Seni tanıyorum o yüzden.
Benden hoşlanıyorsun değil mi aslında?
Efendim?
Seni tanıyorum o yüzden.
Ama hoşlanıyorsun değil mi? Beğeniyorsun yani beni.
Evet, çok hoşlanıyorum, aşığım sana.
Yani çünkü gerçekten hani ilk geldiğimde onu aldım ben o vibe'ı. Böyle bir güldüm falan, yanına baktım. Onu aldım.
Can Bekir, bana ne laf sokacaksın?
He?
Bir dakika, bir dakika.
Bana ne laf sokacaksın?
Laf sokmayacağım canım ya. Sana başka bir şey şey.
Hayda.
Hani Sena anlamadım şimdi, laf sokulmasını mı istiyorsun yani?
Laf sokmak.
Hayır ya.
Abi çok kötü oldum ben ya.
Genelde herkese laf sokuyor ya, o yüzden.
Hayır sen de istiyor musun bana soksun laf diye? Yani istiyor musun?
Çok şekerli.
Burada Can Bekir.
Ne?
Canbequit yakın arkadaşın tuttum lan. Şaka yapıyorsun. Senin yakın arkadaşın sana ilişkiye mi girdin sen yakın arkadaşınla?
Ney?
Sena'ya diyorum ya.
Yok, hayır.
Niye böyle yazıyorlar bana özelden?
Yalan atıyorlardı.
Yaş kaç?
Ben
Sena'ya yaşın kaç senin?
Falcı mısın sen?
hayır değilim.
Ne yapıyorsun? İşin ne?
Çalışmıyorum.
Ha, Ahu mu yakın arkadaşına vermiş? Şaka yapıyor. Vay be.
Ben daha okuyorum.
Nerede yaşıyorsun ki sen?
Pardon kanka ya, pardon.
Türkiye'de. Güzel güzel.
Trakya değil, Kütahya, Kütahya.
Kütahya mı? Allah Allah.
Ya sesiniz bu ne ya, bu mikrofon böyle fena?
Bu
Kardeşim o benden gelmiyor ya. Kimden geliyor bilmiyorum.
Sena'dan geliyor ya.
Sena'dan geliyor. Sena şu vantilatör, vantilatörü kapatır mısın canım ya?
Benden
Vantilatörü kapat.
vantilatör açık değil ki vantilatör.
Sena Hanım şey, ekipmanınız çok kötü, çıkar mısınız? Peruk mu var sizde bu arada?
Hayır. Hayır.
Tamamdır, görüşürüz, haberleşiriz.
Hadi çık.
Ee şeyi vereceksin mi?
Ha?
Ha, ve, ve, ve Mayda verecek mi bana? Doğru söyle.
Evleneceğiz.
Vallahi evleneceksen gel baksam
Sen harbi verecek misin sen?
Evlenelim diyor.
vallahi evlenelim abisi ya.
Abi bir test yapalım, sosyal deney. Bugün git abi Samsun'a.
He.
Yok yarın e, Mayda, yarın Samsun'a geleceğim senin yanına.
He.
Beraber video çekeceğiz ve e, gerçekten çok iyi bir arkadaş olduğunuzu,
Vallahi viral olur ha sen.
Ne videosu abi? Ne videosu?
Ne videosu çekeceğiz ama?
Değil mi?
iyi bir yok yok iyi bir arkadaş ol
Evin dışında değil mi? Evin dışında değil mi?
Evin içinde, evin içinde abone olacağız.
yani
Evin içinde mi?
Bak bir sürü abone var. yedi bin tane kişi abone olacak.
Ha.
yedi bin abone.
Artı on sekiz. Artı on sekiz istiyor.
yok yok Mayda şaka bir tarafa, gerçekten çok hoş bir bayansın, iyi bir bayansın. Bilmiyorum, senin gibi bir bayan arkadaşım olmasını isterdim.
A B G elli altılarda, evet elli altılardaydım bugün.
İster misin?
E, masaja gitmiştim okuldan sonra.
Hayda. Ne masa? Asap, bana, bana video yapma kardeşim de sana bir şey diyeceğim.
Can.
Ee, şu asabi güvenliğe skillslerini göstersene bir ya.
Neyi göstereyim?
Şeylerin vardı ya, hareketlerin. Bir tane.
He, dur. Dur. Hemen.
Abi çok güzel şarkı söylüyor, çok güzel dans ediyor. Yetenek abi. Tolga abi.
Evet, Recep'i bir, bir...
Çökerken sahile. Evet. Öyle söyleyeyim.
Ne yapıyorsun abi? Söylesene abi, çıplak ses.
Tamam söyleyeceğim. Şunu bir şey yapayım. Şarja takayım da bitmesin.
Amına
Dur. Hemen şimdi yapıyorum. Üstüme gelme, inanamam. Beni ben gibi sevmediğini bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Sakın üstüme gelme, inanamam. Beni ben gibi sevmediğini bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam. Seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana aşklardan söz etmeye. İnatçıyım, hiç derdim yok. Ah bana neler çektim pek çok zaman.
Ne yapıyorsun abi ya?
El mi yaman, ben mi yaman? Bu sefer de kimse sultan değil, vezirgan değil, padişah değil. Bu kadar kendine hiç güvenme, kimse şah değil, padişah değil.
Birader. Recep.
Efendim can kardeşim.
Kendini atsana kardeşim buradan.
Beni mi?
<laughs>
Kendimi mi atayım?
Kendini atsana birader.
Kendi, kendini at kanka, intihar et hadi.
Çıksana buradan.
Hemen atıyorum.
İntihar et.
Attım.
Kanka yere at demedi ya. Yayından at dedi amına koyayım ya.
Attım. Attım can kardeşim.
Ha, Recep takla atabiliyor musun peki?
Bak amına koyayım ya.
Takla atabiliyorum.